Sorulara ilginç, astarsız cevaplar veriyoruz. Hayatı kolaylaştırıyoruz.
Sor sorunu.
Çeşitli nedenlerden dolayı hepimizin zaman zaman canı sıkılır. Can sıkıntısı en eski insanlık sporudur. Peki can sıkıntısını bertaraf etmek için ne yapmalıyız?
Bir adet renkli flomaster kalem seti alın. Renkli flomaster kalemlerin kapaklarını çıkarın ve masaya dağıtın. Sonra aynı renkli kalem kapaklarını kalemlere takın.
Can sıkıntınız geçecektir. Geçmedi mi? Sıkmayın canınızı.
Baştaki işlemi tekrar ediyoruz. Kalemlerin kapaklarını çıkarın ve masada dağıtın. Şimdi bir A4 kağıt alın. A4 dedim, A4. İnsan kullanacak bunu. Hayda. Neyse, evet. Bu A4 kağıda her renk kalemle kendimi seviyorum yazın.
Can sıkıntınız geçecektir. Dur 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 dur. En iyisi siz bir çay koyup demleyip için. Teşekkürler. Can sıkıntınız geçecektir.
Sor sorunu.
İnsanlar kış uykusuna yatmazlar. Çünkü kendilerine ayı denmesini istemezler. Bilindiği gibi kış uykusuna hayvanlar yatar ve en bilineni de ayılardır. Ayrıca insanlar kış uykusuna yatmış olsalardı ısı kaynağı yakacaklar yanmayacaktı.
Sor sorunu.
Klavyeler her ne kadar kir kaldırır gibi görünüyor olsalar da kaldırmazlar, kaldıramazlar. Klavyeler de kirlenir. Acı ama gerçek. Evet, klavyeler de kirlenir. Bu yüzden hijyenik olması açısından klavyeler periyodik olarak temizlenmelidir.
Özellikle tuşların arasında çeşitli kir kalabileceğinden klavye temizliği önemlidir.
Klavye temizliğinde en temel ve pratik yöntem klavyeyi ters çevirip doğrudan arkasına vurmaktır. Görüldüğü gibi klavyeler bildiğimiz ve bilmediğimiz birçok şeyi kendi bünyesine topluyor.
Belki de sizin pimpirikli bir kişiliğiniz var. Belki daha derin bir temizlik yapmak istiyorsunuz. Evet, artık klavyeniz hijyenik halde. Hepinize hijyenikli günler dilerim.
Maybe it's just the way that God made me this day. Honey, I hear you and I feel for you. It won't be too long till we're back as one again.